Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. GTA Online'a gelmiş olan Cadılar Bayramı etkinliğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu videomuza başlamadan önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza en ufak bir şey takılsa bile aşağıya yorum kısmına sorabilirsiniz ve bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur arkadaşlar. Eğer ki PlayStation 4 üzerinden oynayıp para kasmakta zorlanıyorsanız benden Game Satıcı sitesi üzerinden para paketi satın alabilirsiniz arkadaşlar. 24 saat içerisinde sıranıza geliyor ve paranızı teslim ediyorum. Tek yapmanız gereken aldıktan sonra bana site üzerinden kullanıcı adınızı iletmeniz arkadaşlar. Direkt mesaj olaraktan kullanıcı adınızı iletin. Ben size arkadaşlar siteye atayım. Sıramdan ne zaman geldiğini söyleyeyim. Hemen cicik yapalım arkadaşlar. Bu arada 3. krevimiz dolmuş arkadaşlar. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Gelen, katılan, destekleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. 3. krevi dolduğu zaman çekiliş olacağını söylemişim. İlk iki krevimiz zaten İlk krevimiz dolduğu zaman da çekiliş yaptık. İkinci de dolduğu zaman da çekiliş de yaptık. Üçüncü dolduğu zaman da çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu arada dördüncü krevimize de katılabilirsiniz. Onun da linki aşağıda açıklama kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Bu arada aynı şekilde Game Satış mağazamızın da aynı şekilde açıklama ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan linkini bulabilirsiniz. Eğer ki almak isteyen varsa oradan alabilir arkadaşlar. Çekiliş yapacağım arkadaşlar ama ne çekilişi yapalım? Yani siz yorumlar kısmına yazın, işte atıyorum ki para çekilişi olsun veyahut da bilmem ne olsun, hani bu şekilde siz ne istiyorsanız onu söyleyin arkadaşlar. Yapabileceğim güzel bir şey olursa direkt ben o çekilişi yaparım. Çünkü ben çekilişi yaparsam tabii ki de biriniz sevecek, biriniz sevmeyecek. O yüzden sizin istediğiniz bir şey varsa onun çekilişini yapayım ki daha güzel olsun arkadaşlar. Yani herkes sevinsin, herkes katılsın diye uğraşıyorum. O yüzden siz aşağıya ne çekilişimiz olsun diye yorumlara kesinlikle yazın arkadaşlar. Zaten yorumların hepsini okuyorum, onlara da bakacağım. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimal çekilişimizin detaylarını, ne çekilişi yapacağımızı, ne yapmanız gerektiğini de anlatırım arkadaşlar. Bu arada tabii ki de tüm platformlar yazabilir. Sonuçta bilgisayarım da var artık. Oradan da GTA 5 oynuyorum. Yani bilgisayar içinde bir çekiliş yapabiliriz. Konsolcular içinde çekiliş yapabiliriz arkadaşlar. Dördüncü kremimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Discord'umuza da gelirseniz çok ama çok güzel olur. Çünkü Discord'umuzun da oradan da bana yazabilirsiniz. Hani ne çekiliş olsun gibisinden arkadaşlar. Şimdi direkt ben videomuza doğru başlayalım. Discord'umuzdan linki aynı şekilde açıklama ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz. Arkadaşlar Cadılar Bayramı geldi. Bu araçları artık satın alabiliyorsunuz. Direkt ben size şöyle el fenerimden göstereyim ya da direkt shotgun'la göstereyim. Arkadaşlar böyle değişik değişik dehşet dehşet arabalar satın alabiliyorsunuz. Direkt ben bu San Andreas'ta satılıyor. Yani ben bunu zaten geçen sene almıştım. Aldıktan sonra sizin garajınızda duruyor arkadaşlar. Cadılar Bayramı bittikten sonra bu arabalara tekrardan erişemiyorsunuz. Tabii siz aldıysanız kullanabiliyorsunuz ama satın alamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu arabaları böyle almak istiyorsanız değişik değişik arabalar var. Hoşuna giden varsa alabilir. Bu arada hızı da gayet iyi arkadaşlar. Yani tipine göre hızı gayet iyi. Ve bu arada tabii ki de Cadılar Bayramı geldiği zaman nasıl Joker yapacağımızı da tabii ki de göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi direkt ben şuradan kuaförümüze bir gidelim.
Şuradan arkadaşlar direkt kuaföre geliyorsunuz. Herhangi bir kuaför olabilir. Direkt ben koltuğa oturuyorsunuz arkadaşlar. Buradan Face Paint'e geliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 17. sırada Sorrow Demon'ı alıyorsunuz arkadaşlar. Yüzünüze yapıştırıyorsunuz. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Galiba yeni maskeler de gelmiş oyuna ya da gelmemiş mi? Yok, gelmemiş. Bu arada size şunları da söyleyeyim. Sizin yerinizde olsam ben, eğer ki paranız yetiyorsa tüm maskeleri satın alın arkadaşlar. Tamam mı? Tüm maskeleri satın alın. Çünkü bu maskeler gittiği zaman siz eğer ki satın aldıysanız o maskeler, satın aldığınız maskeler size duruyor. Atıyorum ki siz kendiniz Joker yaptınız ama sıkıldınız. Değil mi? Atıyorum ki ben bu maskeyi de aldım. Gidip kendime bu maskeyi takabiliyorum. Eğer ki satın aldıysanız istediğiniz gibi takıp çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hepsini satın alın. Hem hatırası olur hem yani Cadılar Bayramı'na yetişemeyen insanlardan bir farkınız da olur. Hani yani böyle bir şey gelse herhalde güzel olur yani. Diğer insanlardan farklı olur karakterinizin tipi. O yüzden hepsini alın arkadaşlar. Bu şekilde buradan böyle Cadılar Bayramı'ndan direkt Joker de olabiliyorsunuz. Tabii ki de vücudunuzun da direkt şöyle nereden yapıyordu o adam? Kılları mılları gösteriyorduk ya arkadaşlar. Vücudumuzdaki kılları da direktmen beyazla yapın ki vücudumuz beyaz olsun. Kıl rengimizi de direktmen beyaz yapın, vücudumuz beyaz olsun ki daha çok Joker'e benzeyin. Saçınızda herhangi bir saç stili yapabilirsiniz. Ben bu saç stilini kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de Joker yapılabiliyor. Tabii ki de diğer maskeler de var arkadaşlar. Yani Terminator'muş, şuymuş, buymuş. Hangi karakteri seviyorsanız o maskeyi takabilirsiniz suratınıza. Arkadaşlar şimdi direkt ben buradan kasinoya gidelim ve kasinoda Cadılar Bayramı'na özel hangi araba gelmiş direkt ben ona bakarım. Ve oradan da arkadaşlar direkt Cadılar Bayramı'na özel gelmiş olan Slasher görevimizi direkt ben oynarım. Efsane para kazanıyoruz. Ben 10 dakika içerisinde arkadaşlar 81.000 dolar para kazandım. Gayet eğlenceli, korkutucu bir mod. Arkadaşlarınızla girerseniz çok daha saracaktır arkadaşlar ona göre. Şimdi direkt ben buradan kasinomuza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı'na özel bir arabamız yok galiba. Yarış arabamız var. Direkt ben çarktan çevirerekten bu arabaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Çarkta taktiğimiz var arkadaşlar. Eğer ki bu arabayı gerçekten çok istiyorsanız direkt ben yapacağınız işlemi direkt ben anlatıyorum. Çarka geliyorsunuz, çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz, okeyleyin bunu. Direkt ben çevirin. Eğer ki arkadaşlar baktınız ki araba gelmeyecek, gelmeyeceğini anladınız, böyle yavaşlıyor. Gelmeyeceğini anladığınız zaman arkadaşlar direkt ben oyununuzu kapatın, açın. Tekrardan çarkı çevirme hakkınız olacaktır arkadaşlar. Ben şimdi yapmayacağım çünkü videodayım. Bana kıyafet çıktı. Söylediğim gibi tam böyle durmaya yakın oyundan kapatıp açsam tekrardan çevirebiliyorum. Bu şekilde bu arabayı çıkartabilirsiniz. Şimdi direkt ben arkadaşlar para kasma taktiğimize doğru geçelim. Bu arada para kasma taktiği gerçekten çok eğlenceli. Yani akşam oynamanızı daha da çok öneririm. Çok sarıyor. Korkuyorsunuz, morkuyorsunuz, sarıyor ama. Buradan direkt ben Jobs'a gelin. Play Jobs'tan arkadaşlar Adventure Mod'dan Diamond Casino'daki Slasher'ı açıyoruz, oynuyoruz. Şu an 3x aktivite var.
Bu arada sadece o görevde 3x var arkadaşlar. Bir dünya Adventure modda Cadılar Bayramı'na özel 2x aktiviteler mevcut. Ama 3x oynarsanız daha da fazla para kazanacağımızdan dolayı ben direkt 3x görevini oynadım. Bu görevlerde büyük ihtimalle daha iyi paralar verecektir arkadaşlar. Hepsini oynayın. Burada bir dünya 2x görevler var ama ben söylediğim gibi Diamond Casino'ya özel olan Slasher görevini oynadım arkadaşlar. Ondan da 81.000 dolar para kazandım. Direktmen o videomuza doğru gidelim. Anında hangisiydi? Anında bu arkadaşlar. 3x aktivite. Direktmen videomuza, para kasma videomuza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, direktmen görevimize, misyonumuza başlıyoruz arkadaşlar. Gayet eğlenceli ve birazcık da arkadaşlar gerilim dolu bir görev. Kim görevi açıyorsa slasher o oluyor arkadaşlar. Kapkaranlık bir map'te adamları bulup öldüreceksiniz. Yani amaç bu. Eğer ki slasher'sanız düşmanları, yani karşı takım arkadaşlar 7 kişi oluyor. 7 kişiyi öldürdükten sonra win kazanıyorsunuz. Eğer ki 7 kişiyi öldüremezsiniz, aşağıda dakika var. 2 dakika 40 saniye sonra arkadaşlar o 7 kişiyi silahlanıyor ve onlar sizi öldürmeye geliyor. O yüzden arkadaşlar önceliğiniz direktmen o 2 dakika içerisinde olabildiğince adamları azaltmanız veyahut da hepsini öldürmeniz. Çünkü ışık olmadan gerçekten çok karanlık, yani hiçbir şey göremezsiniz. Işık olmadan kesinlikle bir şey göremezsiniz arkadaşlar. Karşı takım amacı saklanıp sizi öldürmek. Onun da amacı sizi bulup öldürmek ama arkadaşlar tabii ki onlar daha fazla kalabalık ve onlarda silah olmadığından dolayı sadece el feneriyle arkadaşlar size olabildiğince hasar vermeye çalışıp sizi bayıltmaya, öldürmeye çalışıyor. O yüzden <laughs> slasher olmak çok keyifli. Bak orada bir tane ışık yanıyor, bak bak orada bekliyor bak. Işık yakmasa ben onu göremeyeceğim belki orada. Hop birini geberttim mesela. <laughs> Şurada bir tane daha olması lazım. Aynen bak o da koşuyor. Bunlar yan yana geziyor. Bunlar galiba arkadaşlar. Tabi millet öldükten sonra sinirleniyor, bir de oyundan çıkıyor. O da kötü bir durum arkadaşlar. Hiç kimse çıkmadı. Daha garanti bir şekilde paramızı kazanacağız ama kazanamıyoruz. Millet korkuyor. Tabi bu arada slasher da korkuyor. Yani ben burada rahat oynuyormuş gibi gözüküyorum ama çok geriliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani çok gerilim dolu. Kapıyı açıyorum, belki adam orada sizi bekliyor. Direkt arkanızdan direkt el feneriyle kafanıza bayıltacak arkadaşlar sizi ama yavaş yavaş oynuyorsunuz arkadaşlar. Zaten fazla bir map o kadar büyük değil. Tek dikkat etmeniz gereken şey şu köşelere iyi dikkat edin. Aa bak gördüm adam nasıl fırladı. Nerede o? Aha aha. Tamam. Shotgun'la tek atışta arkadaşlar adamı etkisiz hale getirebiliyorsunuz. <laughs> O yüzden eğlenceli bir mod. Bu arada el feneri adam size bir kere vurduğu zaman siz bug'a giriyorsunuz arkadaşlar. Siz orada ölüyorsunuz. O yüzden dikkatli bir şekilde adamları yakalanmadan hemencecik halletmeniz gerekiyor. Eğer ki ordu da size el feneriyle vurmaya başladı, direkt takla atın arkadaşlar. Takla attıktan sonra shotgun'la direktmen tek atışta adamı halledebilirsiniz. Kapıları da bu şekilde shotgun'la açın ki daha garanti olsun arkadaşlar. Çünkü diğer türlü Tam girdiğiniz zaman neyin ne olduğunu göremeyebiliyorsunuz. Ben buradan itibaren arkadaşlar artık videoyu seslendirmeyi kapatıyorum. Sizi videoya baş başa <laughs> bırakıyorum. Gayet eğlenceli bir mod. İlk roundda kazandığınız zaman full kişiyseniz 15.000 dolar veriyor arkadaşlar. Kaybettiyseniz de 8.750 dolar veriyor. İyi bir para arkadaşlar. Yani hiç yoktan gayet iyi. Bu arada bu oyun oynarken ses kasmanızı da öneriyorum. Ses kasamazsanız işiniz zor arkadaşlar. Bak bak orada ışık yakıyor bak. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Gitsene bir yere pussana. Yok pusmuyor ama orada bekliyor. Kesinlikle arkadaşlar slasher değilseniz ışık yakmayın. Bir yerde pusun, bekleyin, ses kasın. Kolunuzun titreşimini açın. Slasher yaklaştığı zaman kolunuz titriyor. Direktmen kafasına indirirsiniz slasher'ın. Bak şimdi mesela ben bir kişiyi öldüremedim. Onda şu an silah var arkadaşlar. Bende de silah var. İkimizden birisi round'ı kazanacak. O yüzden arkadaşlar direktmen pusun. Hiç silahınızın ışığını da yakmayın. Burada sadece bekleyin. Onun geldiğini zaten duyacaksınız. Ayak seslerine pıt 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 geliyor arkadaşlar. Veyahut da atlaya atlaya geliyor ya da silahın ışığıyla geliyor. Geldiği gibi direkt arkasından indirin. Siz sadece burada pusun arkadaşlar. Şimdi bak gelecek, az kaldı. Gelmek üzere. Geldi, gelecek arkadaşlar. Direkt ben bum diye öldüreceğim onu. Gelmedi hayvanda. Az kaldı ama gelecek. Aa bak bak orada gidiyor. Sesini kasmışım ben bunu. Şimdi videodayken duymadım ama oyundayken sesini kasmışım. Önüme geçtikten sonra arkasından vurmuşum. Round'ı kazandık arkadaşlar. Direktmen son round'a geçiyoruz ve buradan itibaren de maçı winliyoruz. Bu kadar eğlenceli bir mod. Oynayın arkadaşlar. Bunu paranızı kazanın. Maç winner. 4 olan kazanıyordu. Ben 4 round açtım arkadaşlar. Yani 4 olan kazanıyor. Tabii ki de 81.000 dolar üstü de kazanabilirsiniz. Ben 4 kere kazandım. Karşı taraf 2 kere bir kere kazandı. Onlar da mesela 3'er kez kazanmış olsaydı, ben 4. kez kazanmış olmuş olsaydım çok daha iyi olacaktı. Çok daha fazla paralar kazanacaktık. Ama neyse, yani yine de 81.000 dolar gayet iyi bir rakam arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Aşağıya yorumlara çekilişimiz hakkında kesinlikle düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Tek tek okuyacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atın. Abone değilseniz de abone olun. Hadi. <laughs> Hadi bay bay.
Through the wastelands, through the highways, and on.